Kudur, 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 kudur. Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kendini kudur, kudur. Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kendini kudur, kudur. Deli misin, nesin sen? Abi deli misin, nesin sen? Allah'ını seversin aman, Allah'ını seversin. Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kendini kudur, kudur. Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kendini kudur, kudur. Kudur, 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 kudur. Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kendini kudur, kudur. Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kendini kudur, kudur. Deli misin de nesin sen? Abi deli misin de nesin sen? Allah'ını seversin ama Allah'ını seversin. Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kendini kudur, kudur. Mari'yi beynini, Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini kudur, kudur. Oh!
Bitti ya işim, vallahi bitti ya. Bak.
Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kendini kudur, kudur. Oh! Mari'yi kafanı, Mari'yi beynini, Mari'yi kafanı Kudur kudur. Mariyi kafanı, Mariye benini, Mariyi kendini kudur kudur. Yerim seni baldız, ısırırım seni baldız. Yerim seni baldız kudur.
Al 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 al. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala.
Hadi abi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Bana. Ama
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dinime imanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha.
Yeter! Ben hepinizden üstünüm. Ben tanrıyım sizi sersemler. Ve ben hiç kimsenin zorlaması...
Çelimsiz Tanrı.